Dilerseniz Ramazan'ın ilk gecesi elimizi kaldıralım Rabbimize. Tabii e, finalde dua yapacağız da ama arada da şu duamızı e, esirgemeyelim. Amin, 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 amin. Ya mücibes sailin ve ya erhamer rahimin, irhamna ve erhamil fukara vel mesakin. İlahi ya Rabbi, senin yanında, başı önünde mağdur olan ne kadar mazlum insan varsa yeryüzünde, onlara, onların sabırları hürmetine bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Çocukların, bebelerin, efendim masumların duaları hürmetine bizleri affeyle ya Rabbi. Bir kedinin ağzına verdiğimiz bir yem hürmetine, bir köpeğin ağzına vermiş olduğumuz bir yem hürmetine, kanadı kırık bir kuşa sardığımız bir sargı hürmetine bizleri affeyle ya Rabbi. Ya Rabbi günahkarız, belki perişanız günahlarımızdan dolayı utanıyoruz belki. Huzuruna çıkarken farkındayız günahlarımızın, kusurlarımızın, isyanlarımızın, nisyanlarımızın, unutkanlığımızın. Bütün günahlarımıza, eksikliğimize rağmen kapına geldik, huzuruna geldik. Kapından boş çevirme ya Rabbi. Ya Rabbi senin kapından başka kapı yok. Şu Ramazan'ın ilk gecesinde şöyle diyoruz kendi kendimize, erginlik çağımıza geldiğimiz günden bu yana işlemiş olduğumuz bütün günahlardan, hata, kusur, bütün bunların tümünden pişmanız. Keşke hiç günah işlemeyeydik. Pişmanız ya Rabbi, pişmanlığımızı kabul buyur ya Rabbi. Tövbemizi kabul eyle ya Rabbi. İstiğfarımızı, yani bağışla sözümüzü kabul eyle ya Rabbi. Eksiğimiz varsa sen yine onu tamamla ya Rabbi. Ya Rabbi belki hak ettiğimizle değil, kendi kereminle bizlere muamele eyle ya Rabbi. Sen hak terazisini koyduğun gün biliyoruz ki o terazi tam işlediğinde gidebilecek, kaçabilecek, koşabilecek hiçbir yerimiz yok. Ve belki hiçbirimiz amelimizle cenneti kazanamayız. Bunu söylediğinde Peygamberimiz, sahabi dediler ki siz de mi ey Allah'ın nebisi? O şöyle buyurdu: ben bile Allah affetmezse, merhamet etmezse ben cenneti hak edemem demişti. Hatta ayeti kerimede ifade edildiği gibi la edri ma yuf'alu bi ve la bikum gaden, yani yarın size bize ne yapılacağını bilmiyorum diyen hassas, bu kadar tövbeye çağıran bir peygamber. Allah'ım onun bereketi hürmetine bizleri affeyle ya Rabbi. Şu anda evlerinde bizimle beraber amin diyen ve ilk sahurun heyecanı içerisinde kalkmış oturmuş olan kim varsa, Ya Rab bütün hastalara şifa nasip eyle. Ya Rab bütün hastalara şifa nasip eyle. Ya Rab bütün hastalara şifa nasip eyle.
Hasta olup da hastalığının farkında olmayanların hastalıklarını farkına varmadan gider ya Rabbi. Sen şafi olan, mümin, selam, hafiz olansın. Mümin, hafiz, şafi, esman hürmetine bizleri korkularımızdan emin eyle ya Rabbi. Dünya ve ahiretin bütün rüsvaylığından bizleri uzak eyle ya Rabbi. Bizleri dedikoducu eyleme ya Rabbi. Şer insanların, şeytanlaşmış insanların, kötü insanların bütün dili, ağzı, kalemi, konuşması, kalbi, gözü, velhasılı kelam hayatı şerle dolu olan bütün insanların şerlerinden bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Şeytanlardan muhafaza eyle ya Rabbi. İyi insanlarla karşılaştır bizleri ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, bilerek bilmeyerek sana kusur işlediksek sana karşı biz imanımızın farkındayız. Kusurumuzun da bilincindeyiz. Tövbemizi onun için yaptık. Bizi tövbesiz bırakma ya Rabbi. Senin sevgili peygamberin bir günlük konuşmasında en az yüz defa estağfirullah dermiş. Yani Allah'ım beni bağışla dermiş. En büyük peygamber, peygamberlerin lideri sultanı olan Muhammedül Emin Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bile günde veya bir sohbetinde yüz kez Allah'ım beni bağışla diyorsa bizim milyon kez dememiz gerekir. Pişmanız, eksiyiz, hatalıyız, kusurluyuz. Bizi bu halimize kabul eyle ya Rabbi. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Efendim Fatiha'mızı da okuyalım. İnşallah bu ara duamızı da ihmal etmeyelim sevgili dostlar. Şimdi gusül abdesti Kur'an-ı Kerim'de de ifade edildiği gibi farz olan bir e, ve yapmamız gereken ama çoğu kez efendim e, ihmal ettiğimiz ibadetlerimiz önemli şeylerden biridir. Ayet-i Kerime'de Maide suresinin altıncı ayetinde e, cünüp iseniz temizlenin, yıkanın yani diyor. Bir insan hani karı koca arasında yakınlık olabilir, e, rüyadayken, uykudayken rüyalanabilebilir gibi. Cuma sabahı e, sünnet niyetiyle olabilir. Kısacası yıkanmamızı gerektiren haller olabilir. Bir insan İslam'a giriyorsa, Müslüman değilse yıkanması gerekiyor. Onun için gusül yapması gerekiyor. Peki gusül nedir? Nasıl yapılır? Gusül bütün vücudu niyetlendikten sonra bütün vücudu ıslak yer kal, ıslak değil, ne kalmayacak? Islak yer mi, kuru yer mi? Evet, kuru yer kalmayacak şekilde bütün vücudu yıkamaktır. Peki hocam ben e, par- parmaklarımda oje var. Oje ile e, yıkanabilir miyim? Ojeyi sökmeden. Olur mu sizce? Evet maşallah. Biliyorsunuz, güzel de biliyorsunuz. Oje ile yıkanma olmaz. Niçin olmuyor? Sebep? Çünkü Oje, evet, tırnağa ne yapmıyor? Geçmiyor. Maşallah siz benden iyi biliyorsunuz. Siz de hoca olmuşsunuz yarım yarım maşallah. <laughs> Ne güzel, ne güzel maşallah maşallah ne güzel. Seviniyorum. Doğru cevabı alınca seviniyorum. Ee, efendim e, gözün üzerine kirpiklere şuraya buraya bir şeyler yapılıyor. Orada eğer e, ana kirpiğimize şuna buna suyun değmesine engel olan bir katman oluşuyorsa o da gusüle engeldir. Onu da bilmemiz gerekiyor. Ama devam edeceğiz. Biraz sonra hem konularımız var, hem ilahilerimiz var, hem duamız var. Uzun bir bölüm var. Kısa bir ara, yeniden beraberiz efendim.